Bir kere üç nedeni söyleyebiliriz bununla ilgili. Birincisi, insan hareketliliğimiz çok artmış durumda. Neredeyse pandemi öncesi duruma dönmüş durumdayız ve insanlar artık e, çok da pandemiye e, bakmaksızın, aldırış etmeksizin e, yoğun bir biçimde dışarıdalar. İkincisi delta varyantı. Delta varyantı e, diğer varyantlara göre çok hızlı ve çabuk bulaşıyor, e, kolay bulaşıyor. E, İnsan hareketliliğinin artmış olmasıyla birlikte Delta varyantının bu özellikleri hastalığın daha yaygın bir biçimde sürmesine neden oluyor. Üçüncüsü de henüz daha yeterli aşı oranına ulaşamamız, toplumsal bağışıklık oranına ulaşamamız olmamız. E, tüm bunları değerlendirdiğimiz zaman doğal olarak işte dünkü olgu sayıları yirmi dokuz binler civarındaydı. iki yüzü aşan gene can kaybımız vardı. Ne yazık ki pandemideki o dördüncü piki hala yaşamaya devam ediyoruz.
Yeni varyantlar söz konusu. Bunlar için ne yapabiliriz? Yani nasıl bir önlem alınabilir?
Şimdi bunlar için çok da önlem alamıyoruz. Çünkü dünyada ne yazık ki bir asimetrik aşılama politikası var veya öyle devam ediyor. Yani bazı ülkeler üçüncü dozlarını bile yaparken kimi ülkeler daha henüz hiç doz yapamamış durumda, aşılama yapamamış durumda. Hatta son Dünya Sağlık Örgütü açıklamalarında ellinin üzerinde ülkede henüz daha yüzde on bile olmadığı top, e, aşılama oranlarının e, ve bazı Afrika ülkelerinde hiç aşıya ulaşılamadığı. Şimdi böyle bir durumda e, salgın o bölgelerde ne yazık ki devam ediyor. E, ve salgının devam etmesi demek, virüsün çoğalabiliyor olması demek, e, yeni varyantların ortaya çıkma riskini de beraberinde getiriyor. Ee, örneğin geçenlerdeki o mü varyantı salgının Latin Amerika'daki pik döneminde ortaya çıkan veya şu anda bizim başımıza bela olan delta varyantı Hindistan'daki olguların artmasıyla beraber karşımıza çıkan varyantlardan. Ee, şimdi tüm buna bakarsak eğer dünyada daha adil, düzgün bir aşılama politikası yaşama geçirilmezse yeni varyantlarla karşılaşma olasılığımız her an var demektir. E, bu da e, bir sonraki varyantın örneğin elimizdeki aşılara e, dirençli olmasını beraberinde getirebilir ki.
Hocam bir de yoğun bakıma baktığımızda özellikle yaşları çok genç olanların yoğun bakımda kaldığını görüyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi hastalığın şu anda yaygın olduğu hasta, e, kişi grubu veya popülasyon diyelim, e, özellikle aşılarını olmamış genç grup, genç nüfus ve gerçekten çok yüksek sayıda olgumuz var. Yani otuz binler civarında olgumuz var ki biz bunun daha yüksek olduğunu da biliyoruz. Ee, şimdi buna bağlı olarak biz biliyorsunuz ilk aşılama programlarıyla beraber e, yaşlılara, altta yatan hastalığı bulunanları korumaya almıştık. Şimdi biz hastalık gençlerde ve sağlıklı bireylerde her ne kadar e, daha rahat atlatılıyor desek de onların da belirli bir grubunda ne yazık ki ağır seyredebiliyor. İşte şu anda özellikle yoğun bakımlarda hastanede yatan hastaları o orta yaş grubu diyebileceğimiz otuz elli arası E, genç de denebilecek belki de e, Bir yaş grubundaki e, aşısız bireyler oluşturuyor. Yani temel nokta bu. E, onları e, tedavi etmeye, onları kurtarmaya çalışıyoruz. Ve yine e, ölümdeki yaş grup dağılımlarına da bakarsak benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. E, bu aşının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize. Yani ben sağlıklıyım, nasıl olsa hastalığı hafif atlatırım demeyip gidip mutlaka aşı olması zorunluluğu buradan da çıkıyor zaten.
Hocam havalar soğumasıyla birlikte gribal enfeksiyon da başladı. Bu gribal enfeksiyon bu hastalığı daha ne kadar tetikler?
Ee, şimdi aslına bakarsanız geçen sene biz çok öyle influenza görmedik, grip görmedik. Çünkü hem kısıtlamalar hem kullanmış olduğumuz maske e, grip ve üst solunum yolu enfeksiyonlarının yayılmasını önemli ölçüde engelledi. Aynı kovid on dokuzda olduğu gibi. E, fakat şimdi insan hareketliliğinin artması ve normal bir yaşama geçiyor olmamız ne yazık ki grip olgularında ve e, diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarında artışa yol açacak Covid ile birlikte. Özellikle Covid ve gripin birlikte görülmesi gerçekten çok ağır bir hastalık tablosuna yol açabilir. O nedenle önerimiz e, hem Covid aşılarını insanların olması, mutlaka yaptırmaları ki pandemi döneminde olduğumuzdan dolayı.
Hocam özellikle hamilelerin aşı olup olmaması büyük bir karmaşa haline geldi. Bazı hamileler aşı olmamakta halen direniyorlar. Onlar ne yapmalı?
Şimdi bir kere aşıların hamilelerde de güvenli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hem güvenli hem de etkin. E, yapılan çalışmalar hamileliğin başından itibaren ha, e, güvenli bir biçimde aşı olabileceklerini gösteriyor bu insanların ama biz Türk Klinik Mikrobiyoloji ve ENFEKSİYON Hastalıkları Derneği olarak yayımlamış olduğumuz bildiride şunu dikkati çektik. İlk üç ayında hamileliğin başka başka nedenlerden dolayı da hamilelik komplikasyonları olabileceğinden ve düşükler yaşanabileceğinden dolayı bu aşıya bağlanabilir. O nedenle üçüncü aydan sonra aşı olunmasını öneriyoruz dedik. Fakat yine tekrarlamak istiyorum, aslında başından itibaren hamileler aşı olabilirler. Ve hamilelik hastalığı ağır geçirmek açısından da önemli bir risk faktörü. Ve ne yazık ki bu hasta gruplarında olan bazı hamilelerimizi ileri e, hamilelik dönemlerinde, örneğin doğuma yakın dönemlerde yedinci sekizinci aylarda e, er, hasta olduklarında erken doğuma götürebiliyor bu hastalık. Hem çocuk için bir risk hem de anne için bir risk haline dönüşüyor e, bu durum. İşte o nedenle de mutlaka hamilelerin aşı olması gerekiyor. Yani hiçbir şey hastalığı geçirmekten daha kötü değil. Hastalığı geçirirseniz hem çocuğunuzu hem de kendinizi riske atmış olabilirsiniz. Ama aşı olduğunuz zaman çok güvenli bir biçimde bu aşıyı yaptırabilirsiniz.
İşte falan filan.